Bu akşam burada olmak güzel bir heyecan çünkü e, uzun zamandır yapılması gereken e, böyle bir serginin olması gerekiyordu ve yapıldığı için çok mutluyum. E, ve tabii ki burada e, sanatçı arkadaşlarımın yapmış olduğu eserler çok güzel. Diğerleri kızmazlarsa yani benim e, yakınlığımla alakası hiç yok ama Barış Sarıbaş'ın eserleri burada göstermek ister misiniz? Yani bu tamamen e, görmüş olduğunuz gibi benim en çok burada değer verip hoşuma giden eserler. Ben
Her, her şeyden önce e, sergiye emeği geçen herkese çok teşekkürler. E, böyle sergilere Londra'nın ihtiyacı var. Her şey bu akşam çok güzel. E, umarım böyle sergiler devam edecektir ve umarım daha çok sanatçıya yer verilecektir. Ve umarım e, bu sergiler gelişerek, büyüyerek devam edecektir. E, bu akşam çok güzel, sanatçılar çok değerli, eserler çok güzel, e, izleyici kitlesi çok çok güzel. E, devamını bekliyoruz. Teşekkürler.